3 yıl aradan sonra tekrardan merhaba. Bunca zaman sizlerden çok güzel yorumlar aldım. Hatta 3 yıldır hiç video koymamış olmama rağmen halen lütfen devam edin hocam şeklinde de yorumlar alıyorum. Gerçekten hepsi için çok teşekkürler. Bu desteğiniz bana yeniden başlamak için güven veren, güç veren unsurlardan oldu. Bu video şu ana kadar tüm izleyen, beğenen arkadaşlarım için bir teşekkür videosu, bir selam göndermek için. Aynı zamanda gelecek videoların da müjdecisi. Bu sefer ders içeriklerinin yanında genel konular hakkında da videolar koymayı düşünüyorum. Bu arada bu 3 yıl içinde neler olduğundan da bahsetmek isterim. Viroloji videolarını 3 yıl önce pratisyen hekimken çekmiştim. O zamanlarda Muş'un bir köyünde çalışıyordum. O çekim yaptığım yerde köyün lojmanında ki çalışma odam. Sonra TUS'la bir yere gelecekken keskin bir ayrım yaptım ve bir U dönüşü yapıp cerrahi yazmaktan vazgeçip son anda fizyolojiye geldim. Bunda geçirdiğim bir operasyonun da etkisi oldu aslında. Tam o dönemde bir belimden ameliyat oldum. Fizyoloji bölümüne girdikten sonra da iki tane farklı dershane deneyimim oldu küçük küçük. Bu ikisi de aslında bir şekilde atılmamla sonuçlandı. Burada ufaktan aslında dershanelerle ilgili düşüncelerimi de belirteyim. Bir yandan ben dershanelere gerçekten çok saygı duyuyorum. Dershane öğrencinin tüm tıbbi bilgisini bir toparlamasına neden oluyor. Bu konuda bunun işi gerçekten çok güzel. Madalyonun diğer bir yüzü var. Onda da bütün tıp öğrencilerinin, bütün hekimlerin laneti olan TUS. Buradaki TUS'taki sürekli çıtayı daha yukarıya götürüyor ve dershane fiyatları da şu anda baktığımda 20 bin lira, 30 bin liralar havada uçuşuyor. Kendi aramızda bir rekabetle çıta her geçen gün bunu dershaneler de körüklüyor. Her geçen sene daha da yukarıya çıkıyor. Aynı bölümleri kazanmak için daha fazla çalışmamız gerekiyor. Ve bence sıralama sınavında size para verenlerin bir grup öğrenciyi sıralamasını biraz daha yukarıya çıkartmak, bu sistemin bir parçası olmak, olayı daha da zorlaştıran bir çarkın dişlisi olmak ne kadar etik tam da emin değilim. Ama bütün tıp öğrencilerinin erişebildiği ve TUS'un yanında normal fakülte derslerinde bir yeterlilik sınavında öğrencilere yardım ettiğini düşündüğüm viroloji videolarımda sonuna kadar gurur duyuyorum. Dershane olayında sonuna kadar gurur duyduğumu söyleyemeyeceğim buna hizmet ettiği için.
Bu arada son bir yıldır işte bir daha atılma olayı dedim ama bir dershane için aslında fizyoloji kitabı hazırlıyordum. Bir yıldır gecemi gündüzümü aslında buna verdim. Çok uğraştım. Ki son bir ay önceki bu atılma olmasaydı da muhtemelen şu olacaktı. Şu ana kadar bitmiş olacaktı. Ben bir allak bullak oldum aslında orada. E, ve hayalim de aslında hep şeydi. Doğum günümde kitabımı elime almak istiyordum. Bu arada bugün benim doğum günüm ve elimde de kitap yok. Ama bir şekilde bu kitap bitecek. Son iki chapter'ı kalmıştı çünkü son bir ay önce de. Bir aydır hiç kapağını açmıyorum aslında. Dershane konusunda çok polemiğe girmeye gerek yok şimdi. Benim asıl amacım zaten başından beri kitabımı öğrencilerle de buluşturmak. Dershane olmuş olmamış atılmışım, oradaki polemiğe girmeye gerek yok. Ki ben kin tutmam zaten. Ki hatta dolu tarafından da bakarım hep olumlu yönden. Dershane beni indüklemeseydi ben şu anda kitabı bu dereceye getirmemiş olacaktım. Kitabı bastırmak için izleyeceğim yollardan bir tanesi salt e, kendi desteğimi bulabilmek sosyal medyadan. Diğer bir şey başka bir mecradan bir şekilde bastıracağım. Ama benim primer amacım çok fazla para kazanmak ya da bir dershanenin güdümünde olmaktan ziyade e, burayı nasıl bağlayacağım bilmiyorum. Velhasıl işler yolunda giderse, buradaki abone sayım da artarsa muhtemelen kitabım yine yakın zamanda, çok zaman geçmeden bitmiş olacak ve bir şekilde bastıracağım zaten. Bu sene içinde yine yeni ders videoları da çekeceğim elbette. Ama bu arada bazı genel videolar da koyacağım. Çok yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.